Hoş geldin kanalıma. Burada bulacağın detaylı bilgiyi başka hiçbir yerde bu kadar çok detaylı bulamayacağına garanti ediyorum ve hemen jenerik giriyorum. Arkadaşlar gündemi analiz etmeye başlamadan önce kısa bir teknik bilgi vermek istiyorum. Arkadaşlar bizleri yükselen burcunuza göre e, takip etmelisiniz. E, Güneş burcunuza göre de takip edebilirsiniz. E, ancak on beş dereceyi geçtiğinde arkadaşlar diğer burcu da takip etmenizi öneriyorum. Şöyle ki bakın A S C değeri on dokuz yazıyor şu an burada. on dokuz derece ise eğer, değil mi? on beşin üzerinde olduğu için on beş ve üzeri olanlar diğer burcu da takip etmeliler. Yani hem akrep, mesela örneğin on dokuz derece akrep olan bir kişi yükselen yay burcunu da takip etmesini öneriyorum. Bu bilgiyi sadece bizde bulabilirsiniz. Bunu da belirtiyorum arkadaşlar. Çünkü neden? Çünkü yükselen yayı da sen birinci evinde yaşadığın için dolayısıyla gündemleri iç içe yaşayacaksın. Ee, ama yükselen derecesi bir, iki derece, üç derece, on beş derece kadar olan arkadaşlarımız sadece o bulunduğu yükselen burcu takip etmeleri onlar için faydalı olacaktır. Güneş burcunda da aynı dediklerim geçerli. Yani on beş derecenin üzerinde olan arkadaşlarımızın bir diğer burcu da bir, e, birlikte analiz ederek değerlendirmelerini tavsiye ediyorum arkadaşlar. Şimdi yorumlara geçelim. Şimdi söyleyeceklerim sadece yükselen koçlara özel ve not almanı tavsiye ediyorum. Evet, baktığımız zaman e, gündemde e, evet Ocak ayında gün gün buraya bir tablo koydum. Özellikle beni takip ediyorsan arkadaşım şu sembolün ne olduğunu, bu sembolün ne olduğunu bilmelisin. Konuyla ilgili kanalımızda videolar var veya Google araştırarak kendinde biraz hani öğrenebilirsin. Merkür, Mars kare. dokuz Ocak zihinsel olarak seni biraz yoracak ve bir agresif bir durumun içine doğru sokuyor. dokuz Ocak'ta biraz hemen acele karar verme, hemen şiddetli tepkiler verme, kavgalara dahil olma diyorum sana. Özellikle baktığımızda on iki Ocak'ta Merkür Uranüs kare. Sanki bir çıkmazın içindesin. Yine Mars Satürn kare. on üç Ocak'ta ve devam ediyor arkadaşlar. Hani şurada kırmızı etkilere bakın, kırmızı karelere bakın. Onların bulunduğu tarihlere. Bunların hepsi aslında sizi on birinci ev ve ikinci ev üzerinden etkiliyor. Bu ne demek? Bu şu demek yükselen koç. Bu yeni ay senin kariyerinde bir şeylerin artık sonuna geldiğini, değiştirmek zorunda olduğunu gösteriyor. Özellikle yeni ay pozisyonu, plütonik bir yeni ay var ve bu yeni ay senin onuncu evinde gerçekleşiyor ve diğer Satürn ve Jüpiter ve Merkür ve ayın tetiklemelerini de hesaplarsak bu anlamda seni, seni ikinci evden zorlayacak e, diyorum. İkinci ev nedir arkadaşlar? Para, maddi konular, girişim yapmak. Bir şeyleri, bir şeyleri aksiyon, bir şeyleri hayata getirmeye çalışıyorsun, harekete geçmeye çalışıyorsun ama maddi konularla ilgili bazı zorlanmalar ya da sosyal çevrenden çok ciddi tepkiler alabilirsin. Bu anlamda Dikkatli olmalısın. Ama kariyerinde gerçekten bir şeyler değişmek zorunda. Bunu da altını çiziyorum. Yani evet, doğru düşünüyorsun. Bu kariyer ya da hedeflerin değişmeli. E, değişmek zorunda. Ama bunları biraz daha agresif olmadan yavaş yavaş mantıklı karar vererek değiştirmelisin. Bunu belirtiyorum. Yine burada maddi konulara çok dikkat etmelisin yükselen koç. Çünkü Uranüs ve Mars'ın özellikle ikinci evde on dokuz Ocak altını çiziyorum. on dokuz Ocak'ta maddi harcamalarına dikkat ediyorsun. on yedi, on sekiz, on dokuz. Çünkü on yedi Ocak'ta etki başlıyor. Ee, kanalımızda bu konuyla ilgili genel bir değerlendirme var. O videoyu da mutlaka izlemelisin. Şuraya yukarılara bir yerlere bırakıyorum. İ harfini tıklayarak onu da izleyebilirsin. iki bin yirmi birin Ocak ayı genel değerlendirmesini mutlaka izlemelisin. Bu etkisini ikinci evden etkiliyor. Özellikle maddi konularla ilgili dikkatli harcamalar yapmalısın. Şimdi burada özellikle baktığımızda planetleri biraz daha derinlemesine incelediğimizde Satürn, Jüpiter, Merkür. Yani sen bir fikir veya bir proje, sosyal çevre, sosyal bir proje düşünüyor veya planlıyor olabilirsin. Ama bazı sorunlar var. Ya bir kanunla ilgili bir ya da kuralla ilgili ya da bir otoriteyle ilgili bir sorunun var ve senin atak yapmanı engelleyen bazı pozisyonlar içeriyor olabilir. Veya kanunla ilgili, kanunla yüzleşmen gerekebilir. Satürn, Mars kare ve dolayısıyla bu senin bir cezai işlemle karşılaşabileceğini gösteriyor on üç, on üç Ocak yeni ayında. Tabii ki bu etkiler dediğim gibi eksi artı beş gün içinde olacaktır. Ben Ocak ayını komple değerlendiriyorum. Yine dediğim gibi buradaki etkileri e, ben size buraya tablo olarak da e, gösterdim. Bunu belirteyim. Şimdi e, yani ben e, tarih vermediğim zamanlardan şu tarihleri not edin. Onu da belirteyim. Şimdi arkadaşlar on üç Ocak yeni ayı e, deklinasyon dışında bir yeni ay. Dolayısıyla bu ayın e, deklinasyon dışına taşması arkadaşlar ipini koparması dolayısıyla gerilimli bir dönem e, ortaya koyuyor. Bu anlamda yükselen koçları özellikle agresif enerjilerini e, vurgulayarak altını çizerek söylüyorum. Lütfen etik olun ve lütfen e, biraz daha mantıklı düşünün ve bu konuyla ilgili elbet tabii ki sonuca varacaksınız. Bu anlamda birazcık daha sabırlı olmanızı, makul olmanızı, etik olmanızı, kanun dışı bir şeyin içine girmemenizi tavsiye ediyorum. Özellikle sosyal çevrenizde de birazcık daha anlayışlı olmanızı tavsiye ediyorum. Ama tabii ki Merkür orada, Mars kare, hani bir arkadaşlarınla bir çatışma, bir gerilim veya maddi konularla ilgili bir sorunla sürekli mücadele ve umutların kalmamış olabilir. Bu anlamda eğer burada toprak gruplarında daha çok planetlerin varsa, bu Oğlak yeni ayı toprak gruplarında yani Başak Burcu'nda, e, yani akrep burcunda, e, yani boğa burcunda planetlerin varsa eğer şayet, bu sana çok güzel para imkanları da getirecektir. Veya balık burcunda planetlerin varsa bu yeni ay özellikle böyle yirmi beş derecelere yakın, böyle yine balık burcunda yirmi beş derece, boğa burcunda yirmi beş derece, başak burcunda yirmi beş derece, yirmi üç yirmi beş derece, akrep burcunda yine yirmi üç yirmi beş derece planetlerin varsa burada parasal konularla ilgili sana çok güzel ihtimaller ortaya koyacaktır. Sana çok güzel fırsatlar verecektir ve bu dönüşümü çok daha rahat e, halledeceksin ve üstesinden geleceksin ve e, bu planladığın o sosyal proje veya planladığın bu girişim ya da bu umut hayata çok kolay bir şekilde gelecek. Eğer buralarda planetlerin yoksa bu konuyla ilgili e, çok zorlanacaksın. Bunu belirteyim. yirmi sekiz Ocak dolunayına baktığımızda bakın görüyorsunuz bu bölgeyi kilitlediğini görüyoruz. yirmi sekiz Ocak dolunayı. Şimdi Güneş ve Ay karşılaşması, evet burada baktığımızda senin gerçekten hani ego, e, hani harekete geçmek, yani kendini ifade etmekle ilgili konularda gerçekten çok büyük sorunlar yaşadığını, yaşayabilme ihtimalini burada öngörüyorum. Sosyal konuyla ilgili ya da sevgilinle ilgili bazı şeylerin açığa çıkması, ilişkilerinde belki de. Bu anlamda bu bölge özellikle yirmi sekiz Ocak dolunayı borsa oynuyorsan eğer, eğer borsadaysan veya böyle şans oyunları fazla girmemeni tavsiye ediyorum. Borsada büyük manipülasyonlara kurban gidebilirsin ve çok ciddi paralar kaybedebilirsin. Veya sevgilinle ya da çocuklarınla ilgili bazı büyük sorunları halletmek zorunda kalabilirsin diyorum. Bu e, Oğlak Burcu'nda, e, şey Kova Burcu'nda gerçekleşecek olan bu dolunay, Kova ve Aslan aksında gerçekleşecek olan bu dolunay, yani a, a, Ay da Aslan Burcu'nda olacak. Yani bu bir Aslan dolunayı. Dolayısıyla yirmi sekiz Ocak'ta bu Aslan dolunayında senin hava planetlerin varsa, yani İkizler Burcu'nda gezegenin, İkizler Burcu'nda, Terazi Burcu'nda, Koç Burcu'nda ve Yay Burcu'nda planetlerin varsa bu etki seni daha bu etki seni daha olumlu etkileyecek e, ve bu konuyla ilgili bir aydınlanma geçireceksin. Bir şeyin farkına varacaksın veya bir sorunun varsa eğer bunu çözeceksin. E, Koç burcunda, Yay burcunda, Terazi burcunda, İkizler burcunda planetlerin varsa. İkizler burcunda planetlerin varsa bu bir anlaşma, bir sözleşme ya da böyle yeni fikirler veya yeni çıkış yolları sana sunabilir ya da bir eğitime dahil olabilirsin. Evet, bu anlamda şöyle diyebiliriz yükselen koç. Böyle bir astroloji ile ilgili bir gündem oluşturabilir. Astroloji öğrenmekle ilgili ya da bir sosyal proje ile ilgili İkizler Burcu'nda planetin varsa yani burada bu etkileşime e, burada girebilirsin diyebilirim ya da bir şey öğrenmek ya da bir mahkeme ile ilgili bir sonucun, hani mahkeme ile ilgili bir gündemin sonuca ermesiyle ilgili veya bir aksiyon, yani Koç burcunda planetlerin varsa bir aksiyon, artık Yani başka bir çıkış yolu bulmakla ilgili. Koç burcunda planetlerin varsa bir çıkış yolu bulmakla ilgili ve bir şeyi netleştirmekle ilgili gündemler ortaya koyuyor. Terazi burcunda planetlerin varsa bu etki senin e, bir eşinden, bir dostundan ya da eşinle ilgili, e, sosyal konularla ilgili, eşinle ilgili böyle birlikte karar verip bir, bir ortakla ya da bir işbirliği yaptığın biriyle bir kalk, yani bir girişim gerçekleştiriyor da olabilirsin. Yani birilerinden destek alabilirsin. Bu konuyla ilgili bunu da e, belirtiyorum yükselen koç. Evet, değerlendirmemiz e, bu kadar ama şunları da belirtmek istiyorum özellikle. Şimdi ha, şuralara notlar düşmüştüm, evet, onlardan biraz bahsedeyim. Mars yedi Ocak'ta Boğa burcuna giriyor. Yani senin parayla ilgili sorunlar başlıyor. Dikkat. Özellikle sekiz Ocak'ta Venüs'ün Oğlak burcuna girmesiyle yükselen koç, Venüs'ün Oğlak burcuna girmesiyle kariyerinde fırsatlar meydana gelecek. Çünkü Uranüs'le Trine'ye doğru geliyor. Yani sana böyle bir para geliyor gibi de var. Yani para geliyor gibi de duruyor. Venüs'ün sekiz Ocak'ta Oğlak burcuna girmesi kariyer fırsatları ya da maddi konularla ilgili imkanlar yakalayabilirsin. Merkür dokuz Ocak'ta Kova burcuna girdi gibi Mars'la bir kare gerçekleştiriyor. Dolayısıyla hani kareye doğru ilerliyor. Dolayısıyla burada işte dikkat et arkadaşım. Yani yedi sekiz dokuz Ocak'ta biraz yani agresif enerjine dikkat et. Altını çiziyorum. Güneş on dokuz Ocak'ta Kova burcuna giriyor ve bu konuyla ilgili sen olayların içine dahil oluyorsun ve bir farkındalık e, elde etmeye başlıyorsun. Bu konuyla ilgili yani sosyal bir gündemin var on dokuz Ocak'tan sonra diyebilirim ya da sosyal bir proje e, ya da arkadaşlarınla bir şeyler planlıyorsun ya da tartışıyorsun e, diyebilirim e, arkadaşım. Burada baktığımız zaman özellikle eklemek istediklerimi şöyle bir bakayım. Evet, on üç Ocağı değerlendirdik, yirmi sekiz Ocağı değerlendirdik. Merkür. Merkür arkadaşlar otuz Ocak itibarıyla retro pozisyona çıkıyor. Bu ne demek? Bu şu demek yükselen koç, beni iyi dinle. Merkür otuz Ocak'ta retro pozisyona çıktığı için özellikle sosyal konularla ilgili bu yapmak istediğim proje geri adım atmak zorunda kalabilir. Geri adım atmak zorunda kalabilirsin ya da daha önce yapmış olduğun bir hatayı temizlemeye çalışıyor olabilirsin veya bir arkadaşından özür diliyor da olabilirsin ya da geçmişten gelen bir arkadaş ya da geçmişten kalan bir gündem arkadaş sorununu çözmeye çalışıyor olabilirsin Merkür bu retrosuyla. Ancak burada on beş Ocak itibarıyla aslında Merkür orada gölge dönemde. Yani Merkür dokuz Ocak itibarıyla Kova burcuna giriş yapıyor. Aslında bu girişinde arkadaşlar çok hızlı değil, çok yavaş ilerliyor. Dolayısıyla o sosyal konuyla ilgili dokuz Ocak altını çiziyorum. Arkadaşlarınla ilgili verdiğin kararlarda Mantıklı olmanı tavsiye ediyorum. Özellikle internetten bir alışveriş yapıyorsan dikkatli olmanı tavsiye ediyorum. Dijital bir şey alıyorsan dikkatli olmanı tavsiye ediyorum. Çünkü hata yapma oranın Merkür yavaş olduğu için çok aa, yüksek arkadaşım. Bu Merkür yirmi altı derece Kova burcundan retro yapacak. Yani tam buradan retro yapacak yirmi altı dereceden ve tekrar on bir derece Kova'ya kadar yirmi dört Şubat'a kadar gerileyecek otuz Ocak itibariyle. Dolayısıyla retro başladığında bu konuyla ilgili geri sayım başlayacak. Yani sosyal konularla ilgili bir gündemi tekrar etmek zorunda kalabilirsin. Bir hatayı temizlemek zorunda kalabilirsin. Burada hata yapmaman için sana şimdiden söylüyorum. on beş Ocak'tan sonra sosyal konularla ilgili veya internetten alışverişlerle ilgili bir kere daha düşünerek bunu ya da arkadaşlarınla ilişkilerinle ilgili bir kere daha düşünerek, iki üç kere irdeleyerek, söylediklerine dikkat ederek, özellikle attığın maillerin doğru yere gittiğine emin olarak ya da bazı, evet burada bir şeyler çık, yani bir, bir arkadaşının e, yani yirmi sekiz Ocak dolunayında, çünkü dolunaylar aydınlatıcı bir özellik sunuyor. Aydınlatıcı bir gündem ortaya koyuyor. Merkür de burada çok yavaş. Retroya dönmek üzere, özellikle bir sevgilinle ilgili bir sorunun ortaya çık ya da bir arkadaşının senin görmediğin bir durumun ortaya çıkması ile ilgili e, gündemler ortaya koyabilir. Tabii yani buna biz ne diyoruz? Skandal. Yani bir skandalla karşılaşabilirsin. Bu anlamda dikkatli olmasın. otuz Ocak'tan sonra Merkür'ün retrosu bu anlamda seni bu şekilde etkiliyor. Sözlerine dikkat ediyorsun, attığın maillere ve alışverişlerine, internet alışverişlerine dikkat ediyorsun ve maddi konularla ilgili bu girişimde dediğim gibi eğer planetlerin seni destekliyorsa gerçekten başaracaksın. Seni seviyorum. İyi ki buradasın. Bana bir like atarsan çok sevinirim. Kanalımıza abone olursan da ayrıca bizi memnun etmiş olursun. Kendine çok iyi bak. Şubat ayında görüşmek üzere arkadaşım.